Gol! Bravo Popescu! Bravo Popescu! Kupa bizim! Kupa bizim! UEFA Kupası bizim! Avrupa'nın 2 numaralı kupası bizim! Popescu gol! İngilizler şaşkın! Arsenal şaşkın! Büyük sevinç var Kopenhag Parken stadında. UEFA Kupası bizim oldu. Bu Galatasaray'ın, bu Türkiye'nin zaferi. Popescu'nun golü kupayı getirdi bize. Büyük bir gurur tablosu, büyük bir sevinç. İşte Popescu. 4-1. Kupa bizim. Popescu'nun sevinci.
Evet, bu çok büyük bir zaferdi. Kimsenin hayal edemediği, kimsenin düşünemediği, düşleyemediği kupa bizimdi. Kupa Galatasaray'ındı.